Evet arkadaşlar, alarmım geldi arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kargo poşetimize poşet kısmını açacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. İlk önce videomuzun adı desi alarm sistemleri gelmiştir. Bugün kargo poşetimize paket paketimize paket açımızı yapacağız. Şimdi paketimizi açıyoruz. Önce şimdilik görmüş olduğunuz gibi paket, ilk daha ben de paket açık yapıyorum. Bugün sizlere yine video karşınızdayım. Anlatmaya çalışacağım. Alarm açılış yapacağım. Ondan sonra birazdan sonra bağlantıya geçeceğiz. Yavaş yavaş kutusunu çıkartıyoruz. Önce şimdi benim şey yakmam gerekiyormuş. Ee, şey, o lambayı yakmam lazım şimdi. Nereden gelmiş? Bakalım. Evet. Şunu açmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi ee, iki taraftan açacağım. Evet. Şu anda bunu açıyoruz. Şunu açtıktan sonra şunu görmüş olduğunuz sizlere bunu ee, şey çıkacakmış. Yo, caydırıcı kamera çıkmış, çıkacak. Alarmın içerisinden bir caydırıcı kamera çık çıkmış. Bunu önce caydırıcı kamera var. Şey, bu görmüş olduğunuz sizlere. Evet. Bir tane adet caydırıcı kamera yollamışlar. Ee, ben bu caydırıcı kamerayı ben bunu bir yere ben asacak bir yerle bulurum. Önce şimdi caydırıcı kamerayı tanıtayım. Önce şimdi bize makas gerekiyormuş. Kutu açılışımızı yavaş yavaş açıyoruz. Alarmı sonra tanıtımını başlayacağız.
Evet, caydırıcı kameramız böyle bak görüyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz sizlere hırsıza karşı caydırıcı kamera. Şunu açtığımız alanlarda içerisinde kamera var. Şunu çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra bir tane adet caydırıcı kamera çıkmış. Şimdi birazdan da bu alarmını çıkartacağım. Buraya da koyuyorum. Ee, kameralarımız burada. Kamera böyle bak görüyorsunuz. Bunu şöyle de geldik de şunun kapağını çıkartıyoruz. İki adet kalem pil, kalem pil lazım bize. Yani şimdi arkadaşlar bugün yani kalem pil gerekiyormuş. Bir tane kalem pil takacağız. Kalem pil takmamız lazım. Nerede kalem pil bilmiyorum. Kalem pil gerek yok. Boş ver zaten. Ee, ben o kalem pili sonra takacağım. Videoyu karşısımızdan açıp göstereceğim. Bunu kapatıyorum. Kalem pil zaten yokmuş odada. Boş ver, ne gereği var? Kalem pil zaten gerekli yok. Video çeke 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 tanıtımı yapmayayım. Önce şimdi silenin poşetimize tanıtımı, sileni açacağız önce. Önce sileni açıyoruz. Önce, önce bu kutuyu açacağız. Şunu ben onu şeyden almıştım genellikle. Şunu N D nokta on birde almıştım. Silemiz burada. Bu poşetimiz içinde. Alarm çaldığı zaman kulaklık takacağım çünkü. Bilginiz olsun, haberin olsun. Çok zor açılacak ama. Heh. Bunu keseceğiz. Şimdi İçerisinden şey çıkacak. Garanti belgesi çıkabilir ama. Evet, alarmımız burada. Karşımızda. Bu balonları da patlatabiliyorsunuz. Ambalajını ne yapmışlar? Şunu yani görmüş olduğunuz gibi kutusunu satmamız lazım. Şu N D nokta on bir ile gelmiş bu silimiz. Kutuyu çıkartmaya çalışıyorum. Kutu normalde çıkması lazım. Şuradan. Evet, çıkartıyoruz artık. Ev ve iş yerinin alarmı diyor. Evet, alarmımız burada. Kutusunun içinde şu anda burada tırnaklarımızı açneri yapmışlar. Buradan açıyoruz yavaş yavaşlık. Normalde genellikle bu kutusunu nasıl açacağım? Heh, açıldı. Evet, silimiz burada şu an. Şu an. Evet. Çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, alarmımız burada. Alarmımız geldi. Şurada. Kanala hemen şöyle silene doğruyu çekeceğim. Böyle şurada. Şu an arkadaşlar bağlantıyı sonra yapacağız. Bağlantıyı sonra videoyu başlat başlayacağız. Yani yapacağız. Şu içerisinden garanti belgesi kutuyu annene vereceğim bir saniye. İki adet sticker çıkmış.
Sticker çıkmış. Ee, başka şeyler neler var? İçerisinden garanti belgesi var. Annene veriyorum. Arkadaşlar dolabın üstüne koymam gerekiyormuş. Burada dursun. Annem diyor ki yani dolabın üstünde dursun diyor. Evet arkadaşlar, silemizi şu anda görmüş olduğunuz gibi silenin şu açmak için İnşallah uzaktan kulağında çıkacaktı. Çıkmıyor ki. Önce şimdi Tobil'e yardım lazım. Çıkarttık evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkarttık görmüş olduğunuz gibi. Çok zor çıktı ya arkadaşlar. Yemin ederim çok zor çıkmış. İki adet uzaktan kulağında var. Bir tane adet bir kapı manyetik ortak var. Şimdi önce şimdi manyetik ortaklar var. Şurada görmüş olduğunuz gibi manyetik ortak kapağımız şurada.
Evet, şu an manyetik ortak çıkmış. Şunu açtığımız aralarda bunu genellikle nereden açıyorsun bunu arkadaşlar? İki adet vida takımı. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Bunda da bir şey vardı. Evet. İki tane vidası bulunmaktadır. Şunun kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar şu an, şu an şimdi de videomuzun sonuna geldim şu anda. Şu an sileni çalıştırmak için aküyü takmam lazım. Akü burada şu an görmüş olduğunuz gibi. Akü şu an nerede biliyor musunuz? Aküyü şu an buraya takıyorum. Aküyü nasıl takıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Şunu arkadaşlar nasıl yapmışlar bunu bilmiyorum ki. Şunu genellikle çıt çıtlı bant lazım. Bu, acaba bu çıt çıtlı bantları iki birden de bantlamak lazım. Evet. Önce şimdilik aküyü koyuyorum.
Evet arkadaşlar. Akü genellikle şöyle durması lazım. Şu an artı eksiği takıyorum. Şu an artı eksiği takıyorum. Çaydırıcı kanala koymam lazım. Çünkü aküyü direkt bağladığım zaman ötecek çünkü. Bu tampir neden kapalı durması lazım biliyor musunuz? Yoksa öter, alarm çalar. Çünkü çekiş lazım arkadaşlar. Alarm birden de ötecek çünkü. Aküyü bağlayacağım ya aküyü. Alarm direkt devreye giriyor. O sürücü, o sürücüyü buraya basılı tutmamız lazım. Yoksa alarm devreye giriyor, çalıyor yoksa. Söyleyeyim sana. Yoksa ee, ne anlatayım şimdi? Çekiş Allah e, arkadaşlar çekiş kaybolmuş bilmiyorum arkadaşlar. Çekiş yok. Çekişlerim gitmiş arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar. Özel kitap koyabiliyoruz üstüne. Hı, koyabiliyoruz evet. Alarmı artı eksiği veriyorum. Veriyorum. Evet. Alarm çalışmaya başladı şimdi.
İki adet uzaktan kumanda şağı görmüş olduğunuz gibi. Uzaktan kumandası var. Kumanda ile kullanım şimdi. Kurdum şahda. Evet, kurdum şahda alarmı. Kullandırıra bakalım ikisi birbirinden sağlamlı, olacaklı, olmayacaklı. Evet, alarm şu an kurulacak şu an görmüş olduğunuz gibi. Kuruldu şu an. Alarm şu an görmüş olduğunuz gibi şu anda öttün diyeceğim şu anda. Videomuz sonumuza geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sonra bağlantıya geçeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diyoruz. Bay bay.